Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir arkadaşa mesaj göndermek oynuyoruz. Nasıl mesaj göndereceğim? Hocam böyle mesaj gönderme mi var? Gel, ne yapacağım sana, mesaj mı atacağım? Arama mesajları. Hocam Nokia'dan başka bir şey yok. Pet ne kadar istiyor? Pet ne kadar istiyor? Nasıl galibiyet kazanıyor? Huu. iki yüz tıklamam var. Ya nasıl galibiyet? İki kanı. Abi. Dayıoğlu. Dayıoğlu. Günlük ödülümüzü alalım. Nasıl? Günlük ödülü. Etkinlik. Bir cacık yok. Bu ne be? Kaç metre? Otalar ücretsiz mi? Vay. Vay cina cina. Evet arkadaşlar, bir beş dakika bastım. Tam şimdi gel lan. Hocam ben bir K yapmışım. Oo zorlu. Hocam onda <laughs> Apple var. App, iPhone on beş var hocam. Hocam o adam hileyle, adamda iPhone on beş var. Ya hocam o adamda iPhone on beş var. Para istiyor. Bir dakika, bunlar da telefon mu veriyor? Hmm. Arkadaşlar otoyu açıyorum ki siz diğer bölümleri daha hızlı görün diye.
Burada ne yapıyoruz? Herhalde herhalde ilgili şeyler. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz bir geliştim biraz. Bunu beş yüz yaptım. Bunu da sekiz yüz yaptım işte. Arkadaşlar bana Apple iPhone gelmiş, bana haberim yok. Ee, arkadaşlar Rabbit yapmayacağım. Ee, çok severseniz Rabbit yapacağım. Bu oyunu çok severseniz Rabbit yapacağım arkadaşlar. Hatta sizin için şimdi yapayım bekle. Ne yazıyorsunuz? Sordum mu? Ha ha ha. Bugün ne yaptın? Ee, peki ya sonra? Ee, ve ben de ha ha ha. Yüzük merhaba avrusu. Hocam bir şeyler yazışıyorlar. İzler. Hocam ben niye izleyeyim? Herkese daha ya. Arkadaşlar Halit yok ya. Halit gelsin gel. Bir dakika. Bu kaç K ya? Hocam sen kaç K? yetmiş beş K bizi geçer hocam. yirmi beş K'yız şurada. yirmi bir K'yız. Tıkla tıkla. Rob Henner X. Bu adamın milyonu olan birisi var mı bakalım. Bunu bir alayım. Milyonu olan birisini arayacağım. Ay. Şuradan milyonu olan yok ya, milyonu olan birisi yok abi. Tablet kastı. Ne oldu? Tablet kastı hocam.
Hocam niye vurdu durdu? Allah Allah. Arkadaşlar, tabletim çöktüğü için e, şey abone olup like atın, tabletim düzelsin. Bu video bu kadardı. Hadi görüşürüz.